Bugün sizlerle şey çekeceğiz konuklarımız.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi ilk sıra kimde onu seçeceğiz. Taş kağıt makasla. Ben sonuncuyum, oturayım.
İkinciyim, sen birincisin.
Şimdi benim ceza vereceğim yere gidelim. Aa, acaba.
Aynı cezayı vermek yok ama.
Ben daha vermedim ki acaba.
Geldik. Şimdi cezamız, ikiniz de fıskiyenin altında yirmi saniye bekleyeceksiniz.
O çok fazla ya.
Bu sıcağı var.
Tamam, on diyelim.
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin emin.
on.
Ya ama çok fazla ya.
Başlatsam. Şu anda fıskiyenin altında e, on beş saniye beklemelerini istiyorum.
Arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. Ah arkadaşlar, bugün hiç ıslanmak istemiyordum. Arkadaşlar ıslanıyoruz. bir, iki, üç, dört,
beş, altı, yedi.
üç, dört, on beş.
Ay
Of, ıslandım. Ya olmaz ki böyle.
Nisan fena ıslandın.
Of. Ya en çok ben ıslandım. Evet, e, fıskiyenin, fıskiyenin altında çok ıslandıktan ve üşüdükten sonra Aslan'ın ve Sevilla'nın zile basıp, basıp kaçmasını istiyorum.
Yaparız. Problem yok.
Diyorsun amına koy.
Arkadaşlar şimdi zillere basacağız.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi.
Garip grup sesleri çıkaracağız. İkimiz de üçer tane basacağız. Selam. Alo. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar şansımızı açmadı.
Belki açacağım.
Şimdi Aslan'ınki kapandığı için.
Emine Gink'in de çalalım.
Hayır, o olmaz.
Hadi.
Şimdi
Şimdi Sevil'i arıyor.
Um,
Bence alt.
Garip garip sesler
seksen dokuz yapıyormuş.
Aa, altıyı ara bence.
çıkarın.
altı kim?
Bilmiyorum.
hadi bas.
Şimdi garip sesler çıkaracağız.
Garip garip garip. Değişik değişik sesler çıkarın. Garip garip.
Hala açık.
Kendi kelime yaptım.
Hani kötü kelime Arkadaşlar şimdi birbirlerine kollarını ısıttıracağım.
Kapandı.
Kapı kapı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Kapı.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Konuklarımıza teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın. Güle güle.